Lila'nın Mutluluğu. Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçe vardı. Bu bahçede birbirinden güzel çiçekler, sevimli böcekler ve neşeli kuşlar yaşardı. Bu bahçede en mutlu olanı ise küçük bir kedi olan Lila idi. Lila, uzun tüylü, turuncu beyaz benekli, sevimli bir kediydi. Bahçenin en cana yakın ve neşeli sakinlerinden biriydi. Günlerini çiçeklerin arasında koşup oynayarak, kuşların şarkılarına eşlik ederek geçirirdi. Bir gün bahçeye yeni bir arkadaş geldi. Bu minik bir kuştu. Adı Pıtırcık'tı. Pıtırcık kanatlarıyla gökyüzünde dans ederken Lila onu izlemekten çok keyif alıyordu. Birlikte oyunlar oynar, birlikte şarkılar söyler ve gün boyu birbirlerine sıcacık dostluklarıyla eşlik ederlerdi. Bir gün bahçenin bir köşesinde unutulmuş bir oyuncak buldular. Bu oyuncak parlak renkli bir top gibiydi ve üzerinde mutluluk yazıyordu. Lila ve Pıtırcık bu topu birlikte keşfetmeye karar verdiler. Topu bir araya getirmek için birlikte çalıştılar. Lila topu itti, Pıtırcık ise onunla birlikte havada zıpladı. Her bir dokunuşlarında top biraz daha parlamaya başladı. Top etrafa neşe saçıyordu. Onu birlikte oynadıkça bahçedeki herkesin yüzünde gülümsemeler belirdi. Ancak bir gün top kayboldu. Lila ve Pıtırcık bahçeyi baştan sona aradılar. Fakat topu bulamadılar. Üzgünlerdi çünkü onlar için o top mutluluğun simgesiydi. Lila'nın kalbi kırılmıştı. Fakat o, Pıtırcık'ın yanında olduğu sürece her şeyin daha iyi olacağını biliyordu. Birlikte geçirdikleri zamanın değerini anladılar ve aslında mutluluğun birlikte geçirilen anlarda olduğunu keşfettiler. Bir gün Lila'nın gözleri parladı. Bahçenin köşesinde kaybolmuş topu bulmuşlardı. Sevinçle topun yanına koştular. Top onların birlikte geçirdikleri mutlu anları hatırlattı. Artık topun kaybolması onların mutluluğunu engelleyemezdi. Çünkü gerçek mutluluk birlikte vakit geçirip birbirlerine destek oldukları o anlardaydı. Lila ve Pıtırcık birlikte bahçede koşup oynarken etraflarında mutluluk dolu bir atmosfer oluşturmuşlardı. Diğer bahçe sakinleri de onların mutluluğunu gördükçe hep birlikte eğlenceli zamanlar geçirmeye başladılar. Ve o günlerde bahçe her zamankinden daha neşeli ve mutlu bir yer haline geldi. Çünkü Lila ve Pıtırcık gerçek mutluluğun birlikte olmak, birbirlerine değer vermek ve birlikte paylaşmak olduğunu öğrenmişlerdi.